Kübra Kılıç'a gideceğim şimdi. Tabii piyasalarda yakından takip ediyor. Bu İsrail-İran savaşı sonrasında emtia cephesinde ne olacak? Petrol kanadı önemli. İlk günden beri konuşuyoruz. İran'ın elindeki Hürmüz Boğazı kozuyla birlikte petrol fiyatlarında da bir artış endişesi var. Altın zaman zaman aynı dar bantta yükselip yükselip çıkıyor. Hemen gidelim Kübra Kılıç'a, konuyla bekliyor bizi. Bugün beklentiler neler? Söz Kübra'da. Kübra.
Teşekkürler Merve Tepe. Evet, senin de belirtmiş olduğun gibi aslında piyasalarda iniş çıkış hala devam ediyor Cuma gününden beri. Peki piyasalarda son durumda hem altında hem petrolde yatırımcıları neler bekliyor? Bu ve daha fazlasını konuşacağız. Yanımda çok değerli bir konuğum finans analisti İslam Memiş var. Efendim hoş geldiniz yayın.
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İslam Bey, Cuma günü bir artış görmüştük.
Evet.
Pazartesi gününe gözler çevrilmişti ama şu anda en azından altın için söyleyecek olursak çok da savaşın etkisini görmediği söyleniyor. Piyasalarda son durum haftanın 3. günü ne durumda?
Küresel piyasalar için zaten bu hafta merkez bankalarının faiz kararlarını açıkladığı bir hafta. Bu akşam Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var ve pas geçmesi bekleniyor. Ama savaşın gölgesinde kaldı merkez bankalarının faiz kararı. Yarın da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bu ortamda piyasa haftası olmadı. Yani bir dalgalı bir seyir yok. Genelde iyimser bir açılış yaptık ve bu iyimserliğin piyasalarda devam ettiğini gözlemliyoruz. Piyasalar savaş gerginliğini üzerinden yavaş yavaş atmaya başladı. Özellikle altın fiyatları o Nisan ayında gördüğü 3500 dolar seviyesini daha göremedi. Uluslararası piyasalarda ons altın 3381 dolar seviyesinde. Gram altın TL fiyatı tekrar yurt dışı piyasalarda kapalı çarşıda 4351 lira. Ama geçen hafta savaş başladığı zaman 4440 liraya kadar yükselmişti. Geriliyor. En kötüyü satın almadı ve biraz daha puslu havalar dağılırsa bölgede bir miktar daha geri çekilmeler mümkün olabilir. Genelde savaş başlayınca herkes altın fiyatları agresif şekilde yükselecek beklentisi içerisindeydi. Ancak tam tersi, piyasalar zaten buna alıştı ve başka bir şey satın alıyor piyasalar. Savaşı satın almak çok da istemiyor. Bölgedeki savaşa sanırım piyasalar alıştı. Ama sonuç itibariyle altın fiyatları %1 civarında ons altın ve gram altın tarafına bir yükseliş gerçekleştirdi. İlk haber akışı geldiği zaman. Daha sonra da gerileme trendi devam ediyor. Muhtemelen bir miktar daha gerilemesi beklenebilir.
Peki petrolle ilgili beklentiler ne yönde şu anda? Çünkü petrolde bir tık daha yükseliş olduğunu görüyorduk.
Evet.
Bugün ne durumda haftanın 3. günü?
Petrol fiyatları da tam kötü bir senaryoyu satın almadı. İlk savaş başladığı zaman geçen hafta 76 dolar seviyesine kadar yükselmişti. %10'luk bir agresif dalgalanma gördük, yükseliş gördük. Tabii çok gerilemişti aslında savaştan önce. 58 dolar seviyesine kadar gerilemişti. Hem bu sert gerilemenin tepki alımı oldu hem de savaşın fiyatlaması oldu ve %10'luk bu 76 dolar seviyesinin üzerindeki yükselişler kaçınılmaz oldu. Şu anda 74 dolar seviyesinin üzerindeyiz Brent petrolün varil fiyatında. O da %1,5'luk satışla Güne başladı. Biraz daha gerilemeye devam ediyor. Savaşın seyri altın ve petrol fiyatlarına, emtia fiyatlarına seyri biraz daha belirleyecek. Süreç ne kadar uzarsa, süreç ne kadar şiddetlenirse piyasalar onu satın alır. Ama şu anda piyasalar sanırım buna alıştı ama agresif bir dalgalanma piyasalarda şu anda görülmediğini gözlemliyoruz. Tabii doğalgaz fiyatlarındaki seyir de çok önemli olacak. Fiyatlar da çok önemli olacak. Doğalgaz tarafındaki gelişmeleri de yakından takip etmeye devam ediyoruz.
Bir de İslam Bey, diğer yatırım araçlarında şu anda ne tür bir gidişat söz konusu? İsterseniz onlardan da bahsedelim.
Yani her şey stabil şu anda. Agresif bir fiyatlama yok. Dikkat çeken bir fiyatlama yok. Kripto para piyasası sakin, seyir. Altın fiyatları düşüş eğiliminde. Petrol fiyatlarında dalgalanma var ama genel trend aşağı yönlü şu anda. İlk savaşın başladığı günlere itibariyle. Borsada sert düşüşler gördük. %4 civarında. Orada da bir miktar toparlanmalar var. 9339 puan seviyesine kapanış yapmıştı. Piyasalarda gergin bekleyiş devam ediyor. Yani hangi yöne bir kırılım olacak, burada belirsizlik devam ediyor. İşte birkaç gün içinde Trump'ın açıklaması piyasalarda daha etkili olur. Merkez bankalarının faiz kararı savaşın gölgesinde kaldı. Ancak altın fiyatlarındaki bu düşük seyir, bu düşüşler bir miktar daha devam edebilir. Ancak altın artık bu savaşla birlikte al unut dönemine girmiştir.
Bir de sanırım burada en iyi konuda iyi bir şekilde bu tabloyu okumak gerekiyor ve paniğe kapılmamak gerekiyor.
Psikoloji yönetimi çok önemli. Yani şu anda savaş gerginliği var, küresel ekonomiye dair belirsizlikler var. Farklı açıklamalar gelmeye devam ediyor süreçle alakalı. Ama yatırımcının burada yapması gereken en önemli şey psikoloji yönetimi. Yani panik alımı yapmamak, panik satışı yapmamak. Artık bundan sonra piyasalarda, bütün küresel piyasalarda yatırım araçlarının veya enstrümanların fiyatının önemi kalmadı. Miktarının önemi var. Artık fiyata odaklanıp düşecek mi, yükselecek mi kısmı daha önemli hale gelmedi. Önemli olan nakite ihtiyacın yoksa malda bekle. Ama süreç nereye evrilecek bunu kimse bilmiyor. Yani yarın sabah piyasalara nasıl uyanacağız, dünya piyasaları nasıl bir açılış yapacak bunu kimse bilmiyor.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Paylaşmış olduğu değerli bilgilerden dolayı finans analisti İslam Memiş'e teşekkür ederim ve sözü size bırakalım.
Çok teşekkürler. Kübra Kılıç anlattı ayrıntıları. Çok teşekkürler Kübra, değerli bilgiler için, yayına katkı için.